Merhaba, selamünaleyküm diyelim. Bugünkü konumuz neydi? Opel Astra J 1.3'ün zincirini değiştireceğiz arkadaşlar. Bir sesini duyalım arkadaşlar. Bas! İsabet! Evet arkadaşlar, sesimize bakalım. Kilometre kaçta Devran? Aracımızın kilometresi 157 binde arkadaşlar. Orijinal hiç değişmemiş. Bir basalım. Bas! İsabet! Tamam Devran, ya Allah bismillah başlayalım sökmeye. Hava filtresinden ayıracağız arkadaşlar. Motor kulağını alacağız. Sağ lastiği sökeceğiz. Karteri sökeceğiz. Ve zinciri komple söküp temizleyeceğiz. Ona göre bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın zincirini söktük. Şimdi temizliğini yapacağız. Zincirimizi görüyorsunuz bu şekilde. Alt temizliğini yapacağız. Devran altını temizle güzelce. Zinciri çıkartalım. Evet, zincirimizin payını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada sökeceğiz. İndir Devran. Evet arkadaşlar, motor yağının önemini görüyorsunuz. Motor yağına dikkat edin arkadaşlar. Şimdi kitlemesini yapacağız biz. Bu şekilde. Kitlememiz de orada görünüyor zaten. Bir bakın Devran yerinde mi? Şey. Evet. Biraz kaçmış yerinden. Getir bana 18 yarım getir. Evet. Evet arkadaşlar, kitlemesini yapacağız. Zincirimizi takacağız orada. Evet arkadaşlar, zincirimizi taktık. El bombasını görüyorsunuz. Tertemiz yaptık. Etrafı da toparladık. Şimdi montajını yapacağız. Sesini duyacağız. Dinamoyu kontrol edeceğiz. Ona göre bir bakacağız arkadaşlar. Getir yağ kapağı. Yağ çok kötü durumdaydı arkadaşlar.
Benim plakalı değişik mi?
Ne?
Sonra plakalı
Bak bu da yeni çırağımız. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha? Ne oldu? Evet. Evet. Yağ bombamız burada. Devirden. Evet arkadaşlar, bu şekilde toplayacağız. Contamızı taktık. Evet arkadaşlar, aracımızı 1.3 Astra J zincir değişimini yaptık arkadaşlar. Sesimiz 10 numara. Araba toz olduğu için rolantisi biraz yüksek.
Aracımızda neler değişti? Devir daim pompasını değiştirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın şurada devir daim pompası değişti. Motor yağı değişti. Yağ filtresi değişti. Zaten bakımını yeni yapmıştı abi. Diğerlerine de baktık. Bir aracın daha sonuna geldik. Kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu şekilde bir aracın daha motor temizliğini de yaptık güzelce. Gaz ver. Gaz ver. Tamam. Stop et. Bir daha bas. Gaz ver. Tamam. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.